Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bilgi Sarmal Yayınları'nın 11. sınıf Matematik Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Yeni öğretim programına uygun hazırlanmış bu kitap öğrencilere kapsamlı bir çalışma fırsatı sunmakta. Kitabın içeriği 6 ana bölüme ayrılmıştır. Kazanım testleri, ünite testleri, yazılı sorular, simülasyon testleri, sarmal testler ve bilgi notları olarak. Kazanım testlerinde konuyu kavrama amaçlı sorular bulunmakta. Ünite testlerinde üniteye genel bakış sağlayan testler bulunmakta. Yazılı sorularında okullarınızdaki yazılara prova niteliğinde sorular bulunmakta. Simülasyon testlerinde sınavda çıkması muhtemel kurgulu yeni nesil sorular bulunmakta. Sarmal testlerde ise unutmayı engelleyen, öğrenmeyi pekiştiren, önceki üniteyi tekrar ettiren testler bulunmakta. Bilgi notlarında ise nokta atışı bilgiler bulunmakta. Ayrıca kitabımız akıl tahta uyumlu olup öğretmenlerimizin farklı platformlarda yararlanabileceği içerikler bulundurmakta. Bir diğer önemli özellik ise kitaptaki tüm soruların video çözümlü olması. Çözümlere ulaşmak için Play Store ya da App Store'dan Bilgi Sarmal video çözüm uygulamasını indirip sorulara ulaşabilirsiniz. Kitabın bir başka özelliği ise uzaktan eğitim için dijital içerik desteği bulunması. Bu kitap yeni nesil ve klasik soru tiplerini bir arada bulundurarak öğrenciye geniş bir soru yelpazesi sağlamakta. Sınavda karşılaşabilecekleri farklı soru tiplerine yönelik pratik yapmakta yardımcı olur. Sınav öncesinde eksiklerinizi belirleyip gidermeniz için ideal bir kaynaktır. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki kitap tanıtım videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.